Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Dün biliyorsunuz tam zamanında şarjı bitmişti. Evet, o yüzden arkadaşlar şimdi şarjını 89 falan yaptım arkadaşlar. Şöyle sunucumuz gelsin. Şimdi Craft'a gireceğiz arkadaşlar. Evet. Evet, açılıyor şu anda arkadaşlar. Evet, açıldı arkadaşlar. Bakalım şimdi Lucky Block söyleyeceğiz. Şimdi yorumlara yazın kaç kere kazanacağım diye. Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar tahminlerinizi. Şöyle, burası en sevdiğim harita. Burada herkese öldürüyorum arkadaşlar. Evet, başlıyor. Evet, birazcık sesini kısayım. Şöyle zaten burada blok geliyor. Lan lan lan. Bak oğlum bak. Geberin. Mesela. Ay arkadaşlar. Öldüm. Ya çok güzel. Şimdi de en sevmediğim harita geldi. Yok lan, seviyorum gerçekten. Kılıç seçmeyeceğim bugün. Hayır, hayır. Tamam, buradan bir kılıç çıksın bana. Şöyle Bak şu elması şöyle Gelecek mi? Neyse, elmas birisi.
Görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar, kılıcım olmadan kestim. Zaten bende de ceket vardı. Aa! Aha! Asa çıktı. Böyle burası açık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu hemen sana. Aha. Geliyorum ulan. <laughs> Arkadaşlar. Çok kötü. Özür dilerim. Evet, şimdi kılıçlar falan yapalım. Abi. Şöyle. Oo, güzel. Fena değil. Güzel. Asaları buraya koyacağım. Şöyle görüyorsunuz. Bayağı. Bu arada ortaya kimse gelmemiş mi? Bu da asa. Yok. Gene bu asa. Bu arada şunu at. Aha, nokta geldi. Kimse spamladı. Hop. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar, ölmeyeyim bari. Hadi pearl. Tamam. Oğlum, ben kılıç bulayım. Sen göreceksin. Bunu şimdi hiç. Oo, ok atıyor bana. Oğlum, gerizekalı mısın? Bana nasıl? Aa, kaç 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 kaç. Aa! Aa! Aa!
Gerizekalı. O geliyor abi lütfen. Arkadaşlar ya. Kaybettim gene. Çok sinirliyim evet. Şimdi sinirimi bağırmakla çıkarıyorum. Şöyle arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın bu arada. Çok emek veriyorum videolarda. Lütfen. Lütfen. Şuraya yol yaptık. Benim kılıca da ihtiyacım var. Şuradan bir kılıç. Oo, zehir iksiri, mehir iksiri iş görür. Onun. Aa, abi lütfen. Aa, kazma geldi. Elmas al. Elmas. Starbucks. Tamam abi. Kaç tane oldu elmasımız? 3 tane elmas. Bir kılıç yapacağım. Güzel bu arada. Ya gene çıktı. Elmas kılıç da yapalım. Nerede? Burada. O bayağı bir elmasımız oldu. Abi ben ortadan kaçıyorum hemen. Odun lazım. Yukarıya da çıkmak istemiyorum. Ha. Tamam benim bloğum. Hayır! Ya! Arkadaşlar gerçekten çok sinirliyim ya. Düştüm. Aha burası bu arada güzel bir harita lan. Çıldıracağım gerçekten. Bu arada arkadaşlar benim yüzümü biliyorsunuz ama facecam'li video istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Buradan buraya atlayamam. Öyle bir risk denersem bu sefer. Abi şimdi şu adamı öldürmeye gideceğim ama ya da gitmeyeceğim. <laughs> Ne geliyor? Balta geldi. Balta da iş görür.
Oğlum şimdi sen bittin. Al bakalım şu zehir iksirini. Ya!
Bağırma.
Birazcık sinirlenmiş olabilirim. Evet. Bakalım arkadaşlar. Bu olmazsa yeni bir mod deneyeceğiz. Yani yeni bir yer deneyeceğiz. Ama bilmiyorum. Hadi. Arkadaşlar kardeşimin sesi alış etmeyin. Bu harita güzel değil bu arada. Bu haritada bin kere ölüyorum ve çok blok harcıyorum bu haritada. O yüzden ben bu haritada ölüyorum arkadaşlar. Tamam, bu harita olur. Güzel. Güzel, güzel. Güzel. Lan. Arkadaşlar çıktım yanlışlıkla ya. Geri girecek şu. Ya böyle olmasın ya. Ya böyle olmasın ya. Arkadaşlar çıktı ya. Neyse. Time'a girelim mi arkadaşlar? Göstereceğim hemen size.
Ama sen yaptın, ben yapmadım.
Evet. Bu arkadaşlar. Hive. Hive demek. Hive, evet. Oha, bed varsa niye bu kadar az kişi giriyorlar? Neyse hayda sike girelim var. Çok pardon. Burada duracağım. Ha, burada arkadaşlar oyun konusunu anlatayım. Biz blok olacağız. Tamam mı? Biri de katil olacak. O katil bizi öldürmeye çalışacak. Blok olarak biz de saklanacağız. Arkadaşlar. <laughs> Şöminenin üstüne çıktı. Dur. Abi ne olsa. Bundan olacak. Evet. Bakalım blok mu olacağız? Evet. Blok olduk. Yani şimdi neresi olabilir? Aha, burası olabilir aslında. Buraya girdim gitti. Evet, girdim ve burada beni bulamazlar. Şuradan. Hayır hayır abi. Tamam hadi.
Aha. Ölmem inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar kovalıyor.
Ah, ev yapmış.
Evet kardeşim arkadaşlar, aldırış etmeyin ona. Sinir ediyor beni. <laughs> Evet, biz burada duracağız hatta. İyi hareket ettim ben. Ya da edeyim. Kaç! Kaç! Allah bismillah. Aa, şurası gizli yer. Yok, şurası. Arkadaşlar burada beni hayatta bulamazlar. Burada bulma ihtimalleri yüzde kaç arkadaşlar sizce? Şöyle birazcık ya geri zekalı korkuttun beni. Arkadaşlar <laughs> geri zekalı geldi. <laughs> Allah. Lan bunlar aşağıda mı? Selamun aleyküm. Lan. Onu satayım, geliyor. Selam. Hoppa. Nasıl da aşağı atladı. Buraya geri çıktı. Buradan da çıkacağım. Ay arkadaşlar geliyor. Git lan. Arkadaşlar çok az kalbim kaldı. Aha öldüm. Oha! 3 tane TNT var lan. Niye aramıyorsunuz? Daha 11 tane şey var. Hemen şu betonlara falan bakın abi. Şu. Enerjimizi bitirmeyelim. Boş yere. <laughs> Şöyle. 4 tane beton var bu arada. Abi beton hiç yok ki. Etraf. Oh. Bu beton. TNT'lere de bakalım abi. Şurada. Yok, burada TNT vardı arkadaşlar. Bu yolda şu. Aha şurada abi. İnşallah şurada olur.
Enerjisi bitti. Burada yok kanka birisi. Aa, buraya baktınız mı? Tamam, burada da çalışma masası var. Şunlara da bir bakayım. Tuğla var. Bu arada arkadaşlar o pıs diye o ses ne biliyor musunuz? Evet, tabii ki. Ya bir kişi bile bulamadım. Aha tuğla. Selamun aleyküm. Evet, burada da yok. Evet, neyse. Şu TNT'lere bir bakacağım. Aha, orada birini gördüm. Gerçekten bir TNT gibi. Oha. Lan gel lan. Kim lan o? Game over al. Sen miydin lan? Arkadan geliyordum yemin ederim. Görüşürüz. Evet, burada en sevdiğim mod arkadaşlar Just Build. Double Team. Burada build yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle şöyle. Ne haber? Abi benimle arkadaş olsunuz da.
Şunu bir dakika yatak odasına götürüp hemen getiriyorum.
Dön. Aa! Evet, daha demin bir aksilik yaşandı. Wow! Evet arkadaşlar. Burada build yapacağız. Bir şey seçilecek. Build yapacağız. İnşallah bildiğim bir şeydir. Ben çok İngilizce bilmiyorum. <laughs> Bot. Evet, bot yapabiliriz abi. Bot kolay. Tamam, bot. Bot gelirse bot yapacağım. Tamam, güzel, bot geldi. Şuradan.
Sen mi açtın burayı?
Hayır.
Aşkım yok klima.
Evet, şimdi kuvars bloğundan mı yapsak? <laughs> Yani. Tamam. Kuvars bloğu olabilir. Oğlum niye gitmiyor bot ya? Evet, şimdi botumuzu yapmaya başlıyoruz. Birazcık dikdörtgensi bir şey olacak arkadaşlar. Çünkü botlar altı dikdörtgensi olur ya. Ben ne anlatıyorum? Neyse. Diye ben ses çıkardım arkadaşlar. Çok komik değil mi? <laughs> Şuradan böyle mi yapacağız? Evet. Burasını kıracağız galiba. Aynen. Aynen şimdi oluyor işte ya. Dur şurası şöyle. Ha. Arkasını da motor yapacağım. Tamam. Böyle böyle. Böyle ama arkadaşlar biraz daha büyük olması için böyle yanlarını da yapacağız. Böyle böyle yanları da olacak böyle. <laughs> Niye bu kadar sessiz? <laughs> Neyse. Çünkü arkadaşlar şey yapıyorum ya, botu yapıyorum. Bence güzel oldu be. Oğlum güzel olmadı mı? Arkadaşlar sizce güzel olmadı mı? Şöyle yapacağım bir de. Buna tamam. Bunu da buraya. Bunu buraya. Bunu da buraya. Bu bir şeye benzedi ama. Söylemeyeyim. <laughs> Neyse. Şuralara merdiven koyalım. Nereden çıkacak bu içerileri? Evet, şimdi de içini mi yapsak? Yok. Abi yat gibi bir şey olsun bu bence. Yat gibi nasıl çıkılıyor yata? O zaman şunları kırmamız lazım. Yat gibi bir şey istiyorum ben. Ya yat gibi. Abi o zaman yat gibi olacaksa şunları da kırmamız lazım. Şimdi arkadaşlar yat gibi olacaksa böyle böyle böyle. Ama bir dakika. Şurayı şöyle şöyle şurada. Abi iki blokluk yere sığabiliyoruz. Tamam. Abi şöyle yapacağım. Ortası boş kalsın. Çünkü ortasına da bir şey. Arkadaşlar buldum. Aklımdakini yapıyorum şu anda. Evet şöyle. Böyle mi yapsam? Böyle iyi oldu. Aa, PTP. Abi niye bu kadar şey oldu bu ya? Tamam şimdi oldu.
Şimdi şu bir dakika. Oğlum 6 dakikamız kalmış. Az lan. Bekle. Huh, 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 koş. E. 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 Ne? Oğlum niye bu kadar kötü oldu lan bu? Ha. Oğlum bu niye bu kadar kötü oldu burası? Abi bekle ya. Bekle, ben bunu yaparım. Hah, şimdi olacak. Güzel oldu. Güzel oldu ama burası da kırık mı olacak? Heh. Tamam, aklımdaki şöyle arkadaşlar. Sizce kötü mü oldu, güzel mi? Şöyle. Oğlum bu nasıl gemi ya? Abi gerçekten bu konusunda birazcık kötüyüm. Yani bir şey demiyorum. Neyse, kömür bloğu alalım. Şuradan motorunu yapalım. Evet şöyle. Tamam. Motoru da arkasından. Oğlum bu uçağa benzedi. Yemin ederim ki uçağa benzedi bu. Şu yanları da kömür yapayım. Bekle burayı. Oğlum zamanım yeter inşallah. Tamam. Şimdi bunun içine geçiyoruz abi. İçine nasıl geçiyoruz? Tabii ki de merdivenle. <laughs> Ne kadar komik ya. Evet. İçine şu şekilde geçtik. Güzel. İçi de güzel oldu. İçine şimdi ne yapsak? İşte o sıkıntı abi. Zamanım yetecek mi? Yeter inşallah. Şöyle bir sandık, çalışma masası, kitaplık, büyü masası, sonra ne bileyim Wither iskelet kafası.
3 kişilik yatak. Lan. Arkadaşlar sizce güzel oldu mu ya? Ben fazla beğenemedim gibi. Neyse şuraları da yapayım. Tamam, kitaplıklar da hazır. Şuralara 2 tane çalışma masası. Buralara da sandık. Örs koyalım abi. Örs, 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 örs. Tamam. Var koyalım. Birazcık. Şuraya da. Buradan geçebiliyoruz değil mi? Sonra ışıklandırma koyalım. Yani şöyle böyle. Burası mı? İnşallah. Hayır abi, kuvars bloğunu geri almam lazım. Bir dakika. Arkadaşlar olmadı. Tamam, şimdi oldu. Şimdi arkasına da ışıklandırma yapayım. Şöyle. Güzel oldu. Tamam, burası da böyle böyle. Tamam, güzel oldu. Şu yanları da yani bilmiyorum arkadaşlar, sizce. Sizce, size soruyorum. Sizce güzel mi? Tamam. Arkadaşlar benimki güzel oldu. Daha şimdi fark ettim bu arada. Oo abi iyi oldu ha. Şuraya ışıklandırma. Yanına da çit koyayım. Tamam, çitleri koyalım. Şöyle. İnşallah zamanım yeter. Bunu koymayak ya da. Arkadaşlar şuraya çıkan insanlar olursa. Hani böyle arkadaşlar. Böyle böyle. Şu yanlarını da kapatalım ki denize düşmesinler. Sizce güzel oldu mu arkadaşlar? Abi böyle işte böyle gidemiyorlar. Tamam. Halı koymayacağım yoksa bir çocuk gelirse düşebilir arkadaşlar. Bundan alalım. Böyle, böyle. Ya abi yo hiç koymayacağım. Şöyle güneşleneceğim.
Abi tabii ki de ben bu ne? Abi bu bak yemin ederim altta balina geçse, buradan altta balina geçse altıma ederim bildiğin. Oo, bu güzel yapmış, fena değil. Oğlum siz hile mi yapıyorsunuz lan? Gerçekten bu kadar güzel olamaz şu şarkıları. Tamam. Good veriyorum abi buna. Güzel bu. Lan. Hazır mısınız? Oo. Abi acaba ne verdiler? Oha. Oğlum bu güzel yapmış bak. Fena değil ha. Bak bu good verilir buna. Good verilir good good. Bak. Ya bir tane bile love vermemişler. Şaka mı dur? Abi güzel olmuştu gerçi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Geceler kara.